Nihal'cim ben şimdi arasam da açmaz ki o telefonun inadından. Sen bir bize uğrayıp kontrol edebilirsen. Yani benim aklım kaldı şimdi onda. Tamam canım. Sağ ol. Öptüm ben de.
Haluk abi, beraber selfie yapalım mı?
Tamam, olur peki.
Ablamı mı kontrol edecek Nihal abla?
Evet tatlım. Taktın mı sen kemerini?
Hı, taktım.
Selin'cim rahat bırak artık adamı. Lise arkadaşın mı Haluk senin?
Haluk abi. Bir de annem evlenme teklifi ne zaman edeceksin?
Selin bu nasıl bir soru şimdi?
Ne ya? Nemrut Nazlı olmasa çoktan etmişti değil mi?
Bizim de kafamızda var bir B planımız.
Ay çok romantik.
Selin bırakır mısın şu telefonu elinden? Selin!
Sarayda otursaydınız bari. Gıcık gıcık tipler.
Sensiz hayat daha tatlı.
Uy, yılışık.
Annem evlenip dönerse şaşırma. Havada aşk kokusu var.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Ya manzarayı kes. Haluk abi, evinde böyle manzarası var mı?
Var biraz.
Abla sakin ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Ali. Evde bir şeyler yeriz diye düşündüm, o yüzden bir şeyler içelim. Ne içersin?
Limonata.
Ben de bir limonata alırım.
Ben çay içeyim.
Ben de bir çay.
Tamam efendim.
Ya ben evde yeriz dedim ama sen bir şeyler yemek istersen söyle bir tane.
Bir tane.
Yani bir tane.
Sen rahat rahat söyle Haluk abi. Anneme yıllardır kimse böyle şeyler söylemediği için kasılıyor. Ve söyledikçe alışır, söyledikçe alışır o.
Selin.
Ya ben bir ablamı arayayım. Ona da sürpriz olmasın.
Umarım güzel bir sürpriz olur.
Evet herhalde yani.
Ablamı merak ettin değil mi anne?
Evet bir tanem. Açmaz ama ben bir şansımı deneyeyim.
Biliyor musunuz ben de çok özledim.
Haluk Mertoğlu, Güneş Yılmaz'ı hastalıkta ve sağlıkta eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ay durun!
Hadi hadi hadi.
Sayın Güneş Yılmaz, Haluk Mertoğlu'nu hastalıkta ve sağlıkta eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bir yere mi yetişiyorsun?
Anne yapma, evlenemezsin. Anneciğim ne olur beni yalnız bırakma. Sen de yalnız bırakma beni.
Evet.
Hayır, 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 hayır. O evlilik olmayacak.
İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
İstanbul'a ilk uçağa bilet alabilir miyim?
Tabii bakıyorum hemen. Bir saat sonraya var.
Bir saat sonra mı, daha erken yok mu?
Daha erken bulamazsınız.
Tabii ya, otobüs bileti mi bu? Ben bir öğrenci alabilir miyim?
Tabii. 195 TL.
195 lira mı? Öğrenci dedim hanımefendi. Devlet lisesi yani.
Bileti önceden alırsanız daha ucuza geliyor. İstiyor musunuz?
Hem eziyet çek hem bütün paranı ver.
Anlayamadım.
Ya uçak korkum var da benim. Ben o bileti alabilir miyim?
Tabii ki.
Teyzeciğim, <laughs> yer değişebilir miyiz acaba?
Mümkün değil. Bu benim uğurlu koltuğum. 24B. 4 ay evvel aldım.
Anladım teyzeciğim, anladım, sağ ol. Ah anne, ah bunlar hep senin yüzünden.
Merhabalar, iyi günler bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Efendim 375 sefer sayılı İzmir Adnan Menderes, İstanbul Sabiha Gökçen uçuşumuza hoş geldiniz.
Aa, ne kadar güzel konuşuyor. Pilotun içine tiyatrocu kaçmış gibi.
Kalkışa geçmek üzereyiz. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Havada görüşmek üzere, iyi uçuşlar efendim.
İlk defa mı uçağa biniyorsun kızım?
Yok teyzeciğim, hep biniyorum ama her seferinde çok korkuyorum.
En büyük risk kalkışta oluyormuş, öyle diyorlar. En çok kazalarda kalkışta oluyor.
Teyzeciğim bunu tam kalkarken söylemeniz ne kadar tatlı oldu.
Olacakla öleceğe çare yok. O yüzden rahat ol kızım.
Teyzeciğim iki de tokat at tam olsun ya.
Bak bizim bir yan komşumuzun oğlu vardı. 94'te kaza olmuştu ya, hatırlıyor musun? Uçak dağa çarpmıştı. Orada ölmüştü çocuk.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Hasta ziyaretine kısa olun makbuldür derler. Pardon, pardon bakar mısınız?
Efendim?
Ben yerimi değiştirmek istiyorum çünkü hiç memnun değilim.
Maalesef bütün koltuklar dolu.
Ya nasıl ya? O zaman uçağı geri döndürün, 195 liramı da geri verin.
Hanımefendi sakin olun lütfen. Böyle bir şey mümkün değil.
Ayten Hanım.
Aa.
Küçük hanım bir problem mi var?
Evet, bir problem var. Çünkü uçaktan inmek istiyorum. Çünkü çok korkuyorum. Ve yanımda felaket tellalı gibi bir kadınla da yolculuk yapmak istemiyorum.
O zaman sizi kokpitte ağırlayalım.
Gerçekten mi?
Tabii. Buyurun.
Pardon. Size hiç Selçuk Yöntem'e benzediğinizi söyleyen oldu mu?
Ay bence hiç dönmeyelim. Zaten yerleşeceğiz ki buraya, değil mi anneciğim?
Selin'cim bir kendine gelir misin lütfen? Daha ortada hiçbir şey yok. Buraya sadece 2 günlüğüne misafirliğe geldik.
Haluk abi evlenme teklif edecek ki sana.
Peki ben kabul edecek miyim? Bunu hiç düşündün mü?
Ne yani? Kabul etmeyecek misin?
Bilmiyorum Selin'cim. Bunu henüz düşünecek vaktim olmadı.
Bunlar hep şeytani ikizim Nazlı yüzünden.
Heves kıran Nazlı.
Nazlı'yla bir ilgisi yok bunun Selin. Her şey birdenbire oldu. Buraya gelmekle de hata yaptım belki. Bilmiyorum.
Anneciğim, sen nasıl mutlu oluyorsan öyle yap. Biz senin kararını destekleyeceğiz.
Sağ ol bir tanem.
Öf, çok sıkıcısınız. Mıç mıç mıç.
Buraya 2 günlüğüne geldik Selin. Özellikle senden rica ediyorum. Beni burada insanlara rezil etme, olur mu? Biraz oturaklı ol lütfen.
Ay tamam ya. Biz de taşradan gelmiyoruz. İzmir kızıyız. Ağır takılınacak yeri biliriz yani.
Hı hı.
Pek öyle durmuyor dışarıdan.
Tamam hadi üstünüzü değiştirin, aşağı ineceğiz birazdan. Ben de bir Nazlı'yı arayayım.
Ben aradım, cevap vermiyor.
Bir de ben deneyeyim.
Ay yatakları bile daha rahat onca onların.
Kızım aç şu telefonunu ne olur. Bana şu hayatı zehir etme burada.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.